Didem Akın, ayakkabı 200 lira, gömlek elbise 50 lira, kemer 25 lira, çanta 179 lira, takı 15 lira, gözlük 105 lira.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum.
O çantayı bıraksana. Ah ah. Yani o çizme tek başına güzel bir çizme, bot ama bu elbisenin altına olmamış. Bu elbisenin altına daha böyle hani dökülen, yumuşacık.
Bak, bak.
Süet.
Evet. Böyle bir çizme giymeliydin. Böyle hafif o. Hatta dize kadar bir, yani dizin altında bile olabilirdi. Dön bakayım şöyle. Ah ah canım. Sen ne zaman süper iyi geleceksin?
Çarşı pazar karıştı mı yine şu an?
Efendim?
Çarşı pazar karıştı mı yine şu an?
Çarşı pazar karışmış, o annenin çantasını getirmişsin. Resmen annenin çantası o. Yani olmadı be. Ama ben bugün kimseye 5 vermeyeceğim. Öyle bir gündeyim. Bayramdan çıktık ya. 6 vereceğim. Bugün notlarım yüksek benim. 5 yok kimseye. 6.
Teşekkür ederim.
Didemcim, ben bu türlü gömlek elbise çok severim. Kullanıyorum, güzel. Desen de baskı da çok da güzel. Tam uygun bu moda için, bu dönem moda için. Ama ayakkabı çanta hakikaten olmadı. Postal bile deri değil, postal, sade postal bunun altına giyseydin süper olurdu. Zorluyorsun böyle. O çanta, o ayakkabı rugan, deri, hakikaten çanta 40 üstü elinde almalı. Sen de daha böyle bir modern, daha genç çanta elinde almalısın.
Değil mi?
Ve gözlük tak. Şimdi gözlükler güzel ama o halk küpeyle beraber fazla oldu. Ya da küpe ya da gözlük ya da neyse çok şey durdu. Evet, kemer taktın, iyi yaptın, beline orta çıkardın ama kombin yapamadın. Benden 6.
Teşekkür ederim.
Ah Didem, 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 Didem. Ne yaptın?
Ne yapmışım ya? <laughs>
Yani kesinlikle o botu giyemezsin onun altına. Hiçbir şekilde.
Saçın yanlış.
Dağınık topuz yapayım dedim ama biraz ilkokul öğrencisi gibi böyle Hindistan cevizi.
Ne alaka o topuz yani? Açık bıraksaydın yani düz bir fön daha iyi olurdu. Ben bugün Nur kadar optimist olamayacağım. Kusura bakmayınız.
Ay ne oldu? Biri bir şey mi dedi bana?
<laughs> Senin kadar pozitif olamayacağım dedim.
Ay bugün hayatım, bugün çünkü biliyorsunuz gezdim geldim.
<laughs> Ha.
Ay bugün hiç sinirimi bozamayacağım.
Pıtırcığım benim. <laughs>
Mutlusun.
Çok mutluyum üstelik.
Üstelik. 5.
Teşekkür ederim.